Evet, yeni aldığım Bingez bisikletin ilk deneyimini yaptım. Puanlamak gerekirse on üzerinden yüz. Kesinlikle çok güzel yapmışlar. Ellerine, emeklerine sağlık. Şu ana kadar çok motosiklet ve bisiklete bindim. Bence en iyisi bu. Eksik olarak ne gördük? Ayna sorunu vardı. Aldık. Aynasız çok zordu. Şöyle bir parçalar bulup daha önceki ufak motosikletimden kalan aynaları buna yaptım. Şu anda o sorun da kalkınca sıfır sorun. Bu yüz yirmi beşlik bir motor. En az bunun kadar zevk aldım. Elinize, emeğinize sağlık. Teşekkür ederim.